15 kilo domates, 4 kilo biber hazırlayacağım ve doğramaya başlayacağım. Şöyle koyalım. Yıkadım, temizledim. Domates suyunu saldıktan sonra biberi dökeceğim. Böyle. Bunu dökeceğim. Bunların ikisi pişecek. Bunu rendeleyeceğim. Bu tatlı sivri biber. Bu acı biber isteğe göre katılır. Bu da sarımsak. Bunları doğrayacağım. Bunu rendeleyeceğim. Temizce yıkadım. Bunu da blenderdan çekeceğim. O anda biberi dökeceğim. Biberi döktüm. Böyle bu pişene kadar karıştıracağım. Piştikten sonra süzeceğim. Pişti biberine de domates bu şekilde pişti. Şimdi süzülecek. Süzdükten sonra böyle kaynıyor. Şimdi rendelediğim havucu döküyorum yavaş yavaş ve kaynatacağım. O biraz pişecek. Ondan sonra diğer malzemeleri dökeceğim.
Bu biraz pişecek böyle. Kaynadı böyle. Şimdi sarımsak dökeceğiz. Bu da beraberinde pişsin. Bu da beraberinde havuçla beraber pişsin. Biraz daha pişti mi biberi dökelim. Karıştıralım. Şimdi biberi dökeceğiz. Karıştıralım. Dur. Bu da acı biber. Bir daha dökeceğim. Şekeri zaten açıklama bölümüne yazarım ne kadar attığımı. Şekeri de yağı da. Sonra da sirke atarız. Böyle bu şekilde maydanozu 1,5 bağ maydanozu da döküyorum. Bir de sirke dökeyim. Yarım çay bardağı da sirke. Da tuz. Kıvamını aldığımın tadına tuzuna bakarak şişeleyeceğim.
Simetri hastası olup olmadığınızı sizlerle bir test edelim arkadaşlar.
Evet, soslarımızın son hali bu.
Ya şu anlık görselde herhangi bir sıkıntı yok.
Şişelendi.
Ama gözünüze batan bir şeyler olduğu zaman lütfen yorumlara yazın. Bak o da orada. Bak kesmedin onu. Bak ileri bacak.